Canım sıkkındı. Patron saçma sapan bir şey yüzünden toplantıda üstüme geldi. Benim bir hatam falan da yoktu. Ben de işten çıkar çıkmaz içmeye gittim. Çok sarhoş olmuşum.
Kıskandım işte. Olamaz mı? Ya sen bilmiyor musun benim kıskanç bir adam olduğumu? Uzun uzun sohbet etmeseydin o adamla o kadar. Sana yanıma gel diye bakıyorum, anlamazdan geliyorsun. Sevmeseydim yapar mıydım zaten?
Senin yüzünden oldu. Kaç kere söyleyeceğim sana? Niye benim yapma dediğim şeyi inadına yapıyorsun? Sinirleniyorum işte, bilmiyor musun? Sanki durup dururken yaptım ben.
Şiddetin bahanesi yoktur.
Şiddetin bahanesi yoktur.
Şiddetin bahanesi yoktur.
Şiddetin bahanesi yok.
Şiddetin bahanesi yok.
Şiddetin bahanesi yoktur.
Şiddetin bahanesi yoktur.
Kadına şiddete dur de.